Baran. Baran. Bari Cihan'a söyleme. Fevri bir çocuk o. Ha, bu yaşadıklarından sonra öğrendiklerine baksana. Ne yapacağı belli olmaz. Önce Kudret babam öğrensin. Birbirinize destek olun. Sonra Cihan'a birlikte söylersiniz. Tüm yükü tek başına sırtlamak zorunda değilsin. Hangi biriyle başa çıkacaksın? Hangi birini toparlayacaksın? Sonuçta büyük bir darbe yemiş olacaklar. Kendini düşünmezsin sen. Biliyorum. Ama onlar üzerinde çok büyük bir etki olacak. Sana yardım etmemize izin ver Baran.
Doğru söylüyorsun. Cihan üst üste çok şey yaşadı. Bu kadarını kaldıramayabilir. Ama babama söylemek zorundayım. En azından onun bu gerçeği öğrenmeye hakkı var. Fırat'ın oğlu olduğunu bilmeli.
Peki madem öyle diyorsun.
Baba, ben...
Pardon, pardon.
Ne oluyor? Torunuma ne oluyor?
Şok cihazına hazırlanın.
Ne oldu?
Torunuma ne oluyor? Fırat! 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 Oğlum!
Getir, getir.
Oğlum! Fırat oğlum! Oğlum! Fırat! Fırat!
yüz altmış jül. iki yüz jül.
Allah'ım sen yardımcı ol. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Gitme Fırat, bırakma beni oğlum. Yapma ne olur. Kurtulacak, iyi olacak, kurtaracaklar onu, lütfen yapma.
Ne oluyor orada?
Oğlum.
Oğlum. Dayan, dayan Fırat.
Oğlum, oğlum.
Ana dur, daha bir şey yok ortada.
Oğlum, oğlum.
Yapma, yapma.
Oğlum. Oğlum. Allah'ım ne olur yardım et. Yardım et bize Allah'ım.
Bir şey olmayacak. Tamam, bir şey olmayacak. Sakin olun.
Yalvarırım.
üç yüz altmış jül. Bu son şansımız. Hastayı geri döndüremezsek yapacak bir şey yok.
Oğlum, Fırat, Fırat oğlum, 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 oğlum. Oh, iyi, iyi, iyi oğlum maşallah.
Çok şükür. Çok şükür.
Bırakmayacak beni. Bırakmaz değil mi? Fırat yapmaz.
Oğlum.
Allah büyük kızım. Kurtulacak tabii Fırat oğlum.
İnşallah doktordan da güzel bir haber alacağız.
Fırat çok güçlüdür. Hep birlikte olacağız yine. Sağ salim yanımızda olacak. Onun en inatçı bir karabey olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Kolay kolay asla pes etmez. E, Fırat'ı benden daha iyi tanıyorsunuz.
Öyle kızım. Pes etmeyecek.
Durum nasıl doktor?
Biz elimizden geleni yaptık. Şimdilik durumu stabil ama her şeye hazırlıklı olun. Allah'tan umut kesilmez.
Hayır. Hayır. Doğru değil bu.
Gel babaanne.
Dilan söyledi işte. Fırat'ın ne kadar inatçı olduğunu biliyoruz. Pes etmeyeceğini biliyoruz. Biz onun ailesiyiz. Fırat bizi bırakmaz. O bizi yarı yolda bırakmaz. Biz onun ailesiyiz. Gülerek çıkacak şuradan. Şaka bile yapar bizi. O hepimizi güldürür. Fırat aç gözlerini ne olur. Gözümde bir şey de bitmedi de ne olur yalvarırım. Ben hiçbir şey hazır olamam. Sadece senin uyanmana hazırım ne olur. Yalvarırım aç gözlerini.